İlk düdük ve zorlu mücadele başlıyor. Motika. Motika sıyrıldı rakibinden. Top hala Motika'da, geriye doğru bıraktı. Ceza sahası, gol pozisyonu ve gol! Marko Lazatic. Sırbistan İsrail karşısında bir sıfır önde. sekizinci dakika. Sırbistan bir, İsrail sıfır. Tomer İlay kullandı taç atışını. Oyun devam ediyor. Yifra verdi pasını geriye doğru, yerden bir vuruş top ağlarda. Yerden bir vuruş top ağlarda. Topu ağlara gönderen Glock oluyor. bir bir, on yedinci dakika. bir bir. İsrail beraberliği yakalıyor. Sol kanat ceza sahası etkili geldi. İsrail takımı boşta kalan top son anda kayarak müdahale, atak devam ediyor. Top dışarıda, korner. otuz birinci dakika, orta geldi. Kafa vuruşu, savunma ikinci pozisyon. Uzaklaştırıyorlar. Orada hareketlenen Edri. Edri'nin pası Lugassi. Lugassi, top dışarıda. Top bir kez daha Sırplarda kaldı. Şimdi pas, gol pozisyonu kalecinin üzerine. Önemli bir pozisyon Petkovic. Sağ kanattan geliyor İsrail. Orta içeriye doğru ters bir vuruş savunmada, direkten döndü, ikinci pozisyon. İnanılmaz anlar yaşanıyor. Direkt ve gol. Direkt ve gol. Gerçekten çok enteresan bir gol oldu. yetmiş dördüncü dakika. Oyuna biraz önce giren Ahmet İbrahim koşuyor. iki bir önde İsrail. yetmiş dördüncü dakika. Sırbistan bir, İsrail iki. Ceza sahası. Şimdi sağ tarafa doğru bırakılan pas. Lazic. Lazic orta içeriye. Ceza sahası vuruş kalecide kaldı. Kaleci Gliklich. İşaret geldi. Kaleye doğru direkten döndü. İkinci pozisyon. Top dışarı çıkıyor. Korner. Çok sert bir şut kaleye doğru. Orta geliyor. Arka direğe doğru bir kafa. Son anda kaleci ve korner. Aydar. Yerden pasını verdi. Kaleye doğru direkten döndü. İkinci pozisyon. Top ağlarda gol! doksan artı üçüncü dakika. Lekovic'in attığı gol. Şimdi durum iki iki oluyor sevgili futbol severler. doksan artı üç. Lekovic topu ağlara gönderiyor. Ve mücadelenin hakemi son düdüğünü çalıyor. Mücadele iki iki sona eriyor.